Oh, oh, Tekirdağ Onay Emlak daire, arsa, tarla, yatırım ve sanayi arazileri, bahçeli müstakil evler alım ve satımında kazançlı yatırımın doğru adresi. 20 yıllık tecrübemizle Kumba ve Barbaros bölgesinde tüm yatırımlarınızda yanınızdayız. Tekirdağ Onay Emlak. Serhat Onay 0553 137 5092 0553 137 5092 Barbaros Mahallesi PTT yanı Süleyman Paşa kirda